Cevize kalem miydi?
Göz aşısı.
Göz aşısı yapıyorum, şansa bakalım tutarsa. İnşallah olur gibi. Tam oraya oldu ha.
Az bir şey boşluk bırakacağız kibrit çöpü kadar.
Öyle mi?
Şimdi ben bunu sıktırdığım zaman yapışır oraya.
Tam oldu Hakan ha.
Böyle olacak da. Onun için uğraşıyoruz zaten. Şimdi bu tarafa dayamamız için dayayacağız. Böyle sıkacağız. Yine mi kaydı?
Kayıyor.
Kaydı.
He.
Hı. Hava almadan, gözü kapatmadan. Bak burayı aşı yaparken bu kabuğun yaprağın üstüne bastıracağım böyle.
He. Oluyor değil mi?
Tabii. Hepsi bu. Tamam.
Eline sağlık.
Teşekkür ederiz. Kameramanlığımızı yaptığın için.
İyi, iyi çalışmalar.
Şimdi sen